Manyaklar koşuyor. Bunlar kafayı yemiş ya. Parkı bıraktı, hastaneye devraldılar. Oğlum girmeyin hastane diyorum hiç. Uçtular. Nereye gitti lan bu kanarlar? Ne çabuk uçtunuz oğlum ağaca. Furkan yapabiliyor ha duvarı. Furkan duvarı yapabiliyor. Barış da yapıyor da biraz cesaret lazım.
Hiç şey yapamadım.
Emir sen hiç denedin mi duvarı?
Hayır.
Dene.
Denemek de istemiyorum.
İyi spor olur. Oo, yağmur yok bugün, güneş çıkacak biraz sonra.
İnşallah. İnşallah Kadir abi.
Barış, a gayret. Ayağını koysan direkt şey yapman lazım. Bak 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 Ahmet'e bak. A gayret bak, oluyor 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 oluyor. Oluyor ha gayret. Direkt Furkan hoppa.
Çık Furkan çık.
Çık oradan hastane geliyor.
Yeri öptü.
2 ay kadar. Ahmet yaptı.
Suriye.
Ya.
Biraz daha. Yasin denemiyor mu şansını Yasin? Senin boyun uzun ha. Yasin yapabilirsin. Ayakkabın da hafif ya. Direkt basıp
Ayakkabısı girdi kadına.
bir şey olmaz ona. Direkt ayağını koyup zıplasan Furkan gibi yetişiyorsun. Boyun da uzun ya.
Kadir abi ben buraya deneyeceğim.
Yasin yapar. Ayağını koy direkt. Ha, koy öyle şimdi zıpla demire. Olur olur. Ayağını koymuyorsun. Geri atma. Öne at.
Sen ayağını yukarıya bak.
Heh.
Çık Barış çık.
Bak Furkan'a bak nasıl direkt koyuyor, yukarıya gidiyor. Ha, ayağını koymuyorsun. Ayağını direkt oraya otursan direkt gelir.
Selam.
Ayağın ucuyla bak.
Çık Barış çık.
Koyma.
Koyuyor be.
Kayıyor değil. Sen ayağını iyi ayarlayacaksın o zıplarken. Heh, bak.
Dur Kadir abi.
O tersten abi.
3 hak ver senin için, tamam mı?
Dur Barış. Evet Yasin.
Ya Kadir abi 3 hak verir misin?
Bak koşarken şu ayağın ucu var ya, ne yapın ne edin? Şuraya tutturmaya bakın. Şurası tutarsanız boyunuz aynı. Yok yok o şu demir, taş var ya. Direkt ucunu açsan yap bak. Furkan atla sen önce görsünler.
Dezenfektan atlıyoruz.
Hadi abi ben
Tabi tabi tabi.
Biraz
Aa, bak gördün mü ayağını koyuyor direkt zıplıyor.
Gaza gelme çocuk. Çık. Çok sinirlendim Kadir abi 3 hak ver bana, tamam mı?
İyice iyice iyice. İyice koronadan kurtulun. Koronadan kurtulun. Hadi başla.
Kadir abi 3 hak verir misin?
Tamam hadi. Hadi Yasin'im haydi gayret. <laughs> Yasin.
Ben sen koşmuyor
Kadir abi. Barış.
Bir.
Barış çık Barış.
Ayağını koy direkt arkaya değil öne at kendini. Elma taşırmış gibi yap. Elmayı koparmış gibi yap.
Kadir abi şurada fotoğraf çekilsene beni.
Suriyeli yapar.
Çık. Ben öyle çıkıp fotoğraf çekeyim.
Heh.
Barış çık Barış.
Barış.
Orada kendimi fırlatacağım işte.
Öne fırlatacak. Arkaya fırlatıyorsunuz kendini. Heh. Heh, bak.
Barış.
Oluyor.
Benim için.
Kadir abi oraya çıkıp fotoğraf.
Semih, Kadir abi Semih için. Aç anne için.
Oğlum bak.
Bugün hava çok güzel olacak.
Çık Barış çık.
Hem de güneş çıkacak biraz sonra. Hava çok güzel. Yağmur yok. Soğuk yok. Rüzgar da yok. Bugün tamam.
Bekleyin abi sıra bende bekleyin.
Ya sen çıktın.
Şaban'ın 4. günü bugün.
Ya siz zıplamıyorsunuz.
Rahmet ayı. Salat ve selam ayı.
Bu kadar buraya çıkmadın mı?
Çıktı. Bir dakika beklesenize.
Ama arkadaşım değil.
<laughs> Emir nereye Emir ağaca mı gidiyordun? Duvarı bıraktım. <laughs>
Çık Furkan orada çık.
Bekle lan.
Kadir abi burayı temizlemişler ha.
Kerem nerede?
He?
Kadir abi.
Temizlemişler, burada daha çok toz vardı.
He.
Lan bekle, fotoğraf çekip ineceğim.
Ben zıplıyordum ben normalde, Allah çarpsın.
Instagram'a atacağım öyle sakın.
Instagram'a at.
Abi atla direkt hadi.
Hadi.
Bekle.
Furkan. Furkan arkadaşım bak neredeyim.
Ne? Çık. Tamam abi.
Emir.
Çık. Oğlum sakin olun bir dakika.
Emir ben seni Instagram'a atacağım.
Kadir abi bu çorapları sen ne diyorsun? Kilotlu çorap.
He, kocaman dizine kadar çekiyor.
Ahmet hadi.
Aa, oldu oldu oldu. İnan ki oldu biraz. Öne atsa kendini olur. Öne atsa kendini.
Salak çık çık. O daha kolay bot
Ahmet tam oturdu. Ayağını koydu ya ucu.
Kadir abi o siyah şey tutuldu.
Yasin bot kaymaz ki orada, bot daha rahat olur.
Sanki çık.
Yaparsın abi.
Şimdi ayağını koy ha. Bitti. Bak ayağını koymadım.
Bot daha rahat değil mi Barış?
O ayağını koymasan olmaz.
Koyulmadı ayağım.
Kolay kolay.
Evet.
Barış çık. Barış çık.
Ay!
Yasin çık.
Aa evet.
Oğlum siz kendinizi Barış'ı mı zannediyorsunuz?
Parkur.
Kadir abi ya.
Aferin Yasin, aferin.
Ben de çık.
Ben yapacağım. Bir saat 2 saat olsun yapacağım.
Kadir abi fotoğrafı sende duruyor, ben atarsın onu hemen telefona.
Kadir abi şimdiye kadar kimsenin fotoğrafın videosunu silmedi ki. Hepsi Instagram'a videoları koydum.
Aa dizimi vurdu.
Abi bak sizin hatanız ne biliyor musun?
Yasin.
Barış 5 dakika oldu daha aynı tekrarlıyorsun.
Bak.
5 dakika.
Şuraya atamıyorsunuz ayağınızı.
5 dakika oldu aynı.
Ayağınızı şuraya düzgün atamıyorsunuz vallahi çıkar.
Aa! Ahmet burada kaldı.
Öyle.
Bak ayak şöyle gelsin.
Allah çarpsın.
Bir de havaya doğru bak.
Böyle.
Kadir abi ben burada kaldım.
Ha öyle tut ama.
Yatılı kal orada.
Çık. Barış.
Tamam dur.
Ayağını geri at. Geri ayağını at geri. Bak geri.
Kadir abi çek beni.
Vatan.
Ha, tut oraya ayağını geri at. Ha.
Elini ver.
O bir ayağını, o bir ayağını. O bir ayağını ha.
Ayağını koy buraya.
Kadir abi.
Tamam. Ha.
Yapıştır.
Şimdi öne at atını.
Ayağını at.
Şimdi biraz daha ayağını vurman lazım.
Ayağını kaydı, ayağı kaydı.
Evet.
Böyle bir şey de kaldı.
Kerem'e ne diyorsun buradan? Gelemedi yine cumartesi karantinada.
Kadir abi bir dakika.
Evde kalsın eşek.
Annesi babası dedi ki 3 ay karantina alıyorum.
Kalsın evde.
<laughs> Emir kaçtı. Eyüp de karantinada.
Kadir abi ağlama gönüllü söylesene.
Böyle giderse bir sene.
Kadir abi ağlama gönüllü söylesene Kerem'e.
Kadir abi lütfen video ben yapacağım bunu. İlk defa.
Kadir abi.
Yapacağım diyor lan, 10 dakika oldu aynı hareket.
Kerem nerede?
Kerem ağlıyor. Babası bırakmıyor. La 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 la.
Eyüp nerede?
Çık çık.
Eyüp ağlıyor.
Bak şurası da var ya Barış. Bak burası da olur.
Abi insan bunalır ya. Ailece çıkmaz mı insan ya?
Şurası da olur bak.
Ben sıkıldım ya. Dün 12 saat çıkmadım, benim bunaltı başladı.
Bak burası.
Akşam kaçtım.
Ah. Oğlum hadi ya nasıl?
Bir dakika.
Hadi Barış, videoyu mahvettin ha. Bitir artık şunu, çıkar.
3 3 4 aksan 4.
Birinci
6 hak veriyorum, bir daha olmazsa kapatıyorum. Çık oradan.
Altı hak verdiğine göre bak olacak.
Aa.
Görürsün.
1.
Ahmet de benim eski halim gibi ha. Ben de eski halim tutamıyordum. Sonra bir şey yapayım çıktım.
Ah! Oha!
Barış böyle yapıyor.
Son 5 hakkın kaldı.
Ya Furkan sen Boşuna çocuğun hakkını yiyorsa çocuğu yok.
Oğlum o da koşuyor. Koşmuyor ki.
Hak.
Çık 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 lan çık çık.
4 hak.
Çık.
Barış.
Bugün ikinci günüm.
Çık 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 çık. Çık. Lan salak abi demire değil ya tutamıyor ya.
Tutulmuyor seni.
Şuna da birisi alacaklar şimdi.
Ay.
Son 3. Yapamadı, video bitiyor.
Ahmet sen
Ahmet çık sen, Ahmet çık.
Kız benzin var. Ahmet buraya basıyor.
Yukarıya basacaksın, direkt kendini öne atacaksın. Elma taşırmış gibi yap. Elma koparacaksın. Vur şimdi. Sen zıplamıyordun. Koydun ayağını, zıpla.
Ya sen Ahmet buraya basıyor.
Son 2 hakkın.
Şuraya basmıyor.
Evet.
Son Barış'ın 2 hakkı. Ayağını koyacaksın, direkt zıplayacaksın. Elmayı kap. Ağaca çıkıyormuş gibi yap.
Ver Kadir abi ben çek.
Dur kanka.
Mekan var.
Son zaten hop.
Çık son bir hak.
Çık son.
Barış ben yapayım gaza gel.
Yapamayacağım, boş ver. Yapamayacağı için boş ver.
Barış ben yapayım gaza gel.
Burada Kerem gibi adam lazımdı.
Kerem yokluğunu belli ediyor.
Gelmiyor. Gel, o gelmeyince moral sıfır benim. Bitti. Yala tazik oldu.
Bekle bekle Kadir abi kapama.
Oğlum yapamayacaksın. Ha son hak veriyorum, yine yapamayacaksın. Burada Kerem olacaktı da 10 kere. Ne oldu? Öptün yine.